Bir varmış, bir yokmuş evvel zaman içinde kambur saman içinde bembeyaz tüyleri bulunan oldukça uzun boylu ve güzel bir turna yaşarmış. Karnının acıktığı zamanlarda evine en yakın olan gölde avlanır, burada yakalamış olduğu tüm balıkları da büyük bir keyifle yiyerek oradan ayrılırmış. Turnayı artık tanımış olan balıklar da turna geldiği zaman yem olmaktan kurtulmak için hemen gölün derinliklerine kadar dalıp, bulamayacağı yere kadar gider, su yüzüne uzun zaman çıkmazlarmış. Fakat turna çok kurnaz bir karaktere sahip olduğu için her gittiği vakit balıkları kandırarak su yüzeyine çıkarmanın bir yolunu bulur, onları da afiyetle yermiş. Hayatı bu şekilde devam ederken bir gün yaşlanmış ve eskisi kadar hızlı olamadığını fark etmiş. Çoğu zaman balıkları yakalayamadan gölden ayrılırmış. Uzun zaman boyunca ne yapacağını bilemeyen turna bir gün göl kenarında çok üzgün bir şekilde otururken yengeç ile rastlanmış. Aralarında, "Hayırdır turna kardeş, sen neden bu kadar üzgünsün?" deyince, "Bu göl hakkında hiç hoşuma gitmeyen şeyler duydum," diye yanıt vermiş. "Göl mü, gölümüze de ne olmuş?" Turna bu sefer de, "Bu gölü kurutacaklar ve ardından da bahçeye çevirecekler." "Peki sen bunu nereden biliyorsun?" "Geçen gün köylüler aralarında konuşurken kulak misafiri oldum," diyen turna karşısında yengeç telaşlanır ve bir anda suya dalarak orada yaşamaya devam eden tüm balıklara her şeyi anlatır. Balıklardan kaplumbağalara, yengeçlerden kurbağalara kadar gölde yaşayan tüm canlılar ne yapacaklarını aralarında konuşurlar. Suda yaşayan canlılar birleşmişler ve turna ile konuşmak için yanına gelmişler, ne yapacağını sormuşlar. Turna onlara bir yolu olduğunu söyleyince tüm canlılar bir anda sevinç çığlıkları atmışlar. Turna, "Buraya yakın bir göl var, İsterseniz oraya giderek orada yaşayabilirsiniz," deyince balıklar çok üzülmüş. Kurbağa, yengeç ve kaplumbağalar gidebilecek ama biz nasıl gideceğiz diye dert ederken turna yine bir yol sunmuş.
Aslında ben yaşlı olmasam bir yolu var, size yardım ederdim, demiş. Balıklar sevinçle ne olduğunu sormuş. Turna bu sefer de her gün gücüm yettiği kadarınızı ağzımla alarak o göle taşıyacağım, demesi ardından balıklar kendi aralarında konuşmaya başladılar. Balıklar, peki, bizi ne zaman götüreceksin? Turna, ben hasta ve yaşlı bir turnayım. Bu yüzden bugün sadece 5 tanenizi götürebilirim. Kimler gelmek istiyor, diye sordu. Böylece kıyıya çıkan 5 balığı almış ve evine götürerek afiyetle yemiş. Kurnaz turnanın gözü balıklarla da doymayınca gözü yengeçlere kaymış. Bir sabah göl kenarında duran bir yengece, istersen bugün de seni götürebilirim deyince yengeç de kabul etmiş. Yengeci de aldığı gibi evine getiren turna tam yemek isteyecekti ki yengeç kendilerinin kandırıldığını anlamış. Kıskacı ile turnayı bir ayağından yakalayarak sakat kalmasına neden olmuş ve artık evinden çıkamaz hale gelmiş. Yengeç de göle gelerek tüm balıklara yaşadıklarını birer birer anlatmış. Balıklar da artık ona inanmamışlar. Turna da bu masalın sonunda sakat kalarak hayatına devam etmek zorunda kalmış.